Herkese merhaba.
Herkese merhaba. Ne yapıyor Mert şimdi?
Bak dili çıkarttı bu.
Tişörtün dili mi çıkıyor böyle, değil mi?
<laughs> Pa Panı da var.
Fermuarlı. Evet, oradan dil çıkıyor. İstersen dilini içeri sokup fermuarı kapatıyorsun, değil mi?
İşte şöyle yapıyorsun. Kırıyorsun. Sonra böyle kapatıyorsun işte. O kadar da.
Evet. Ne yapıyor Mert şimdi?
Pamuk şeker yiyor.
Pamuk şeker ye bakalım.
Onun çatalı yok mu?
Şimdi el, elinle koparıp koparıp yiyeceksin.
Çatal gerek yok.
Şöyle tut. Al.
Hmm. Hmm, çok güzel.
Ama elini çok ıslatma, tamam mı? Çok ıslatırsan tatlı tatlı kalır elin sonra. Mert küçükken hiç pamuk şeker yemiyordu, yani sevmiyordu. Ama şimdi büyüyünce sevmeye başladı nedense, değil mi Mert? Dilin boyandı mı bakayım? Çıkar bakayım dilini. Aa, daha boyanmamış.
Çok yiyince bu.
Evet. Şimdi biz çarşıya mı geldik?
Evet, çarşıya göre.
Evet. Birazdan eve mi gideceğiz artık?
Simit aldım.
Simit de aldı.
Yine göle gidiyoruz.
Yok, şu an İnegöl'e gitmiyoruz. İki gün sonra gideceğiz.
Yine göle gidiyoruz.
İki gün sonra, değil mi?
Evet, iki gün sonra yine göle gidiyoruz.
Evet.
Bu çok güzel aslında.
Nasıl?
Çok güzel.
Ne, ne çok güzel. Hı?
Yine göl diyorum çok.
İnegöl mü çok güzel? İnegöl mü çok güzel Mert?
Evet.
Sen şimdi simitle pamuk şeker. Bak neydi o pamuk? Neydi onun adı Mert?
Pamuk şeker.
Pamuk şeker mi yiyorsun simitle? Hı? Hiç böyle pamukla, pamuk şekerle simit yiyen var mı acaba başka?
Yok.
Yok değil mi? Bir tek sen yersin değil mi Mert? Nasıl, hava güzel mi bugün?
Evet. Soğuk. Bak bulutlara bak.
Evet. Birazdan yağmur yağabilir ama, değil mi? Bir an önce gitmemiz lazım.
Evet. Çok güneşli ama.
Evet.
Hava çok
Çok mu güneşli?
hmm. Düşüyor.
Hangisini istiyorsun? Gel bakalım.
İşte şunu seçtim.
Altı numara mı?
Evet. Al.
Evet, Mert altı numaralı oyuncağı seçti bakalım.
Ama şu arabayı hatırlıyor musun?
Vallahi o bilmiyorum nasıl bir şey. Geçen biz şundan aldık değil mi? Sarı olandan.
Evet. Ama o bende vardı.
Evet, ondan var. Şimdi bundan seçti bakalım.
İşte bu arabayı ben hiç hatırlamıyorum ya.
Evet. O, o eskiden yoktu.
Hatırlıyor
Geçen yoktu o Mert.
Şu anda balıkımıza geldik.
McDonald's'a geldik.
McDonald's'a mı geldik?
Evet. Anne dün bulamamıştı.
Evet.
O yüzden.
Evet, biz oyuncağımızı, menümüzü aldık.
Evet.
Açalım oyuncağını.
Evet, yukarı bomboş.
Evet, burası bomboş. Her taraf bize ait. Değil mi?
Evet, bir şey söyleyeyim mi?
Hmm.
Hiç kimse ilgilenmiyor.
Hiç kimse ilgilenmiyor mu?
Evet.
Nasıl açacağız bunu? Ben açayım. Sen gösterirsin.
Korkuda da hiç kimse
Evet, bir açalım bakalım oyuncağını.
var. Bende de öyle vardı.
Ee, geçenkinden de sende böyle bir kağıt kaldı değil mi?
Evet.
Ver bakalım hangi oyuncaklar var başka burada.
Evet.
Öyle.
İşte tada tada oyuncağımız.
Ta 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 tam.
Söylemeyi hiç hatırlamıyorum.
Bak arkada düğme gibi bir şey var, ona bas bakalım ne yapıyor. Bunun bir hareketi var galiba. Aa, Mert çok güzelmiş. Ver bakalım. Bak gösterelim bakalım arkadaşlara. Şurada bir düğmesi var. Evet, şuraya basınca hem gözleri hem dili yanıyor. Bak bir de burada bir şey var. O ne işe yarıyor acaba? Şu da var ama buna da bir bakmak lazım. Ama bu çok güzelmiş Mert. Ah. Beğendin mi?
Çıkıyor mu bu?
Yok, o çıkmıyor.
Ne?
Öyle dursun bakalım o. Bak burada ne diyor? Bak şuraya basınca ışık yanıyor diyor. Oraya basınca da kuyruğu aşağı iniyormuş Mert.
Ne? Buraya mı?
Evet, o, o, orayı yapınca da kuyruğu aşağı iniyormuş.
İnmiyor anne.
Ver bakalım. Bak. Şimdi diyor ki buraya basarsan diyor ışıklar yanar. Buraya da burası var ya, böyle açıp kapatıyorsun. Burayı da böyle açıp kapattığın zaman kuyruğu oynuyormuş yani, anladın mı? Aşağı iniyormuş kuyruğu. Dur bakayım, bir deneyeyim bakayım.
Aşağı mı?
Doğru mu anladım? Yo, bu kuyruk oynamıyor.
Oynuyor.
Kuyruk oynamıyor. Dur bakalım. Dur ona bir bakalım şimdi. Evet arkadaşlar, bunu çözdük. Bu bir dakika Mert, ben bir anlatayım. Şimdi burayı sıfıra getirdiğin zaman buraya basınca ışık yanmıyor. Ama açtığın zaman, yani bire getirdiğin zaman basınca ışık yanıyormuş. Yani bu onun için yarıyormuş. Böyle güzel bir oyuncak.
Burada,
Şimdi onu koy da yemeğe başla sen.
burada da var.
Evet, çok güzel. O da izleyici olsun.
Şimdi ben iyi video çekmeye, tamam. Bunları açar mısın?
Açayım.
Oo, Mert hem dans ediyor, hem yemeğini yiyor. Burası harbiden şöyle bomboş, hiç kimse yok.
Hiç kimse ilgilenmiyor.
Hiç kimse yok. Vallahi Mert.
Hiç kimse ilgilenmiyor.
Hiç kimse yok.
Hiç kimse ilgilenmiyor. Bir şey söyleyeyim, şu galiba biraz acı.
Yok, onlar acı olmaz. Onlar çocuklar için. Ketçap.
Hı?
O ketçap çocuklar için, o acı olmaz.
Hı. Büyüklerin mi acı olur?
Hı, büyükler için acılı olabilir. İstersen.
O küçükler mi için?
Hı hı. Ay Mert nasıl da dans ediyor. Düştü değil mi?
Bunda, bu neymiş ya? Arabayı mıymış?
Vallahi bilmiyorum, onun araba değil o ya. Arabaya benziyor ama şey bu, dili.
Hı?
Dili dili bu yani, arabaya benziyor ama asıl dili bu.
Değil mi?
Hı hı.
Başka buralar açılmış.
Evet. İn bakalım Mert, dikkatli ol, tamam mı?
Şimdi biz eve geldik. Biraz oynadık.
Evet.
Ben biraz şımardım. Ben biraz şımardım ama.
Şımardın değil mi? Bak nasıl belli oluyor değil mi saçından? Saçı nasıl terlemiş, sırılsıklam olmuş.
Evet. Evet. Bu, burası bu, ben sucuk gibi oldum. Piştim ya.
Sucuk gibi oldu, nasıl terlemiş, yanakları kıpkırmızı olmuş.
Evet.
Neden bu kadar koştun?
Ben bir şey söyle. Ben ben orada gidip ben orada gidip su içtim.
Su içtin değil mi terli terli?
Evet.
Evet, Mert biraz şımardı bugün.
Evet, çok sıcak.
Neden peki şımardın bu kadar?
Ben çünkü orada biri vardı bana vurup vurup duruyor. O yüzden ben onda onunla öyle istedim. Öyle yaptım o yüzden.
Kim vurup vurup durdu sana?
Ya şuradaki var ya amca, o bana vuruyor.
Hangi amca Mert?
Ya şuradaki var ya, sen görünmüyorsun.
Mert ne amcası ya?
Ne bir şey.
Kimse yok orada.
Var var gö görmüyorsun. O da aç, o muftafta zaten.
Ben gör ben görmüyorum, sen mi görüyorsun?
Yok ben görmüyorum zaten. O muftafta. Bak.
Ben görmüyorum, sen mi görüyorsun amcayı?
Hayır ya. Ben görmüyorum. İkimiz de görmüyoruz.
Öyle bir amca yok çünkü, değil mi?
Var ya, orada duruyor, bana vurup vurup duruyor.
Allah Allah. Kim o amca acaba ya?
Hem orada bana vurup vurup duruyor. Ben de onu vuruyor.
Yapma ya.
O vuruyor bana.
Bak beni de korkutuyorsun ama.
Yani zaten kork.
Beni de, beni de gelip vurmasın amca.
Bak işte. Yani zaten o korkacak bir şey yok. Yüzü zaten biraz korkunç.
<laughs>
Yüzü simsiyah ya.
Yapma ya.
Yüzü biraz korkunç.
Hmm. Sen şimdi ne yapacaksın? Dişini mi fırçalayacaksın?
Ben birazdan uyuyacağım ya.
Mert bugün, Mert bugün çok yoruldu değil mi?
Evet.
Evet, artık Mert yatacak değil mi?
Evet.
Evet.
İşte.
Hadi o zaman herkese iyi akşamlar diyelim.
Herkese iyi akşamlar. Videomuzu abone olmayı unutmayın. Hata yaptığımız zaman ya video on çekelim.
<laughs> Öyle mi yapalım? Hadi bay bay yapalım.
Bay bay.
Vallahi Mert'i anladıysanız.
Bizim hatalarımızı düzeltin lütfen.
Oo evet.
Ben tuşuna basmayı unutmayın.
Oo bak evet, beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bir de eğer hatamız varsa düzeltin değil mi?
Eğer yanlış video çektiğimiz zaman hatalarımızı geriden düzeltin.
Bravo Mert, sana ne güzel konuştun sen öyle.
Hı?
Bravo, evet, hatamız olursa bizi düzeltsinler değil mi?
Evet. Abone olmayı unutmayın.
Evet.
Bir de ben tuşuna basmayı unutmayın.
Hadi bakalım inşallah. Hadi görüşürüz.
Bizi izleyin lütfen. Hatalarımızı düzeltin.
Bizi izleyin lütfen.
Bay bay.
<laughs> Hadi bay bay.